Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yarın emlak fiyatları ile ilgili videom yayınlanacak. Onu biliyorum. Çoğunuz merakla bekliyorsunuz. Bu evler nerede? İşte beş yüz bin liraya ev var mı diye soranlara orada ben en güzel yanıtı veriyorum. Yarınki videomu kaçırmayın. Ama şu hususa da dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Konut fiyatları düşecek diyenler yanıldılar. Yani bundan altı yedi ay önce işte konut almayın, elinizdekini satın, işte mevduat faizine yatırın diyenler yanıldılar. Bunun en büyük ispatı da benim her ay düzenli olarak yaptığım emlak videoları oldu. Orada fiyatların ne aşamaya geldiğini tek tek işte şu şehirde şu kadar, bu şehirde bu kadar diye söylemiştim. Konut fiyatları düşmedi. Belki yatay seyretti ama şu son zamanda biraz artış var. Hatta bu Merkez Bankamızın faiz artırımı değil, faiz artırımının sinyalinin verilmesiyle birlikte konut fiyatlarında e, kademeli yükseliş başlayacak. iki bin yirmi beş yılına girmemizle birlikte de konut yatırımcısının ben ihya olacağını düşünüyorum. İlk faiz indirimi Kasım ayında yapılmalı demiştim ama enflasyonun hala gerektiği kadar düşmüyor olmasının bir sonucu olarak bu beklentimi ben Aralık ayına çektim. Fakat asıl faiz indiriminin iki bin yirmi beş Ocak ayında yapılacağını düşünüyorum. Niye öyle düşünüyorum? Çünkü bize parayı verenler, yani uluslararası piyasa bunu talep ediyor bizden. Bize parayı onlar verdiği için de biraz onların dediklerini de yapmamız gerekiyor. O yüzden Ocak ayı itibariyle faizin indirileceğini düşünüyorum. Benim beklentim ise Aralık ayında faizin indirilmesi yönünde. Bu birincisiydi. Şimdi ikinci asıl bugün bir konudan bahsedeceğim. Ee, Doktor Hakan Özerol e, istatistik bilimiyle ilgili verdiği bazı e, bilgiler ışığında uzun vade yatırımın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Hakan Bey matematik ve istatistik uzmanı, hatta kitapları da var. Biz bu istatistiği nasıl yatırımda kullanabiliriz? Diyor ki Amerikan diyor S and P beş yüz endeksinin e, bir başka birisi araştırma yapmış. İşte demiş ki Demokrat Parti iktidarında borsa Amerika'da şu kadar artıyor. İşte Cumhuriyetçilerin iktidarında bu kadar artıyor. Yani bunu Türkiye'ye uyarlarsak işte Ecevit döneminde şu kadar, Demirel döneminde bu kadar gibi hani bir benzetme yapabiliriz. Şimdi birisi işte bir uzman bunu araştırmış. Demiş ki demokratların iktidarında borsa daha çok yükseliyor. İstatistikler bunu söylüyor. O zaman demiş ben demiş bin dolar yatırayım. Bunu da sadece Demokrat Parti iktidarında yatırayım. Böyle yapınca bakmış işte aradan geçen kaç sene içerisinde diyeyim.
Atıyorum otuz sene, yetmiş sene. otuz sene miydi, yetmiş sene miydi? <laughs> O kısmı unuttum. Diyor ki e, bin dolar diyor altmış yedi bin dolar olmuş. Bak diyor bu kadar diyor işte buna dikkat ederek yatırım yaparsan kazanıyorsun diyor. Ama sonra demiş ki ya hiç demokrat cumhuriyetçi ayrımı yapmadan direkt parayı yatırıp bekleyeyim demiş yetmiş sene. O zaman da o altmış yedi bin dolar olacak olan parasının bir buçuk milyon dolara çıktığını görmüş. Yani bu şu anlama geliyor. Bekledikçe e, paranı kaybediyorsun. Yani paran sürekli bir yerde paranın durması gerekiyor. Şu olay olacakmış. Bak şu olursa borsa yükselecekmiş. Aa bak işte bir ay sonra böyle bir şey bekleniyor. Biz bekleyelim. Bunu yapan parasını kaybediyor. Hatta Hakan Hoca onunla ilgili bir örnek daha e, söylüyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Amerikan endeksine diyor e, işte bin dolar yatırıp diyor otuz sene beklersen yıllık diyor yüzde dokuz yüzde on arası bir para kazanıyorsun dolar bazında ki şu anda Eurobond yatırımcıları sanırım yıllık yüzde dört kazanıyor. Hani bunun iki misli sadece endekse yatırım yaparsan. Ama diyor ki otuz sene boyunca diyor öyle yapmayıp da al sat yaptığını düşünelim diyor. Eğer diyor o otuz senelik zaman dilimi içerisinde kırk günü kaçırırsan diyor, yani orada on bin gün ediyormuş. kırk şey otuz yıl on bin gün ediyormuş. on binde kırk günü kaçırdığın zaman ne kadar kazanıyor musunuz biliyor musunuz? sıfır lira. Yani on binde kırk ihtimali şöyle düşünün. on binde kırk, binde dört, yüzde sıfır nokta dört. Bunu tersten düşün. Alsat yaparsan kaybetme ihtimalin yüzde doksan altı nokta altı. Ya kaybetme ihtimalin alsat yaptığında yüzde doksan altı nokta altı. Böyle de bir durum var. Bunlar da bize rakamların söyledikleri. Ben söylemiyorum, rakamlar söylüyor. Şimdi gelelim bizim borsaya. Bizim borsada kötü bir hafta geçirdik. Fakat bu düşüş biraz abartıldı. Şimdi borsada ben iki yüz günlük ortalamaya baktım. iki yüz günlük ortalama dokuz bin beş yüz puan falan gibi. Tamam mı? Ve şu anda borsamız iki yüz, iki yüz günlük ortalamanın altına düştü. Ben sonra yine istatistiklere baktım. Ne kadar süre borsa iki yüz günlük ortalamanın altında kalabilir diye geçmiş verilere baktım. Bir ayı bulabilir bu süre. Yani bir önümüzdeki bir ay boyunca belki de gerçekten beklediğimiz yükseliş olmayabilir. Çünkü iki bin yirmi bir yılında borsamız bir dönem tam yirmi dokuz gün boyunca iki yüz günlük ortalamanın altında kalmış. Hani soruluyor ya acaba ayı piyasasına mı girildi diye.
Peki şeye baktım bir de. Tüm borsa tarihi boyunca iki yüz günlük ortalamanın altında kalma süresi maksimum ne kadar olmuş? Maksimum arkadaşlar kırk iki, kırk iki gün, yani siz buna bir buçuk ay diyebilirsiniz. Ben de tüm bunlara istinaden e, bu düşüşün kalıcı olmayacağını buradan yine rakamlara dayanarak konuşuyorum. E, iddia edebilirim. E, tekrardan yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Fakat siz bu ara yapmanız gereken şudur. E, satış yapmadan ve teknik analiz bu aralar pek iyi çalışmaz. Bu aralar teknik analize çok güvenmeyin. E, teknik analizde işlem bu aralar pek yapmayın. E, sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz puan buralar önemli. sekiz bin yedi yüz puanın altına olan düşüşleri ben alım fırsatı olarak göreceğim. Belki haftaya ya da bir sonraki hafta öyle düşüşler olabilir. Oralardan alım yapmaya çalışacağım. Onun dışında geri alım yapan şirketlerimiz var. İşte malumunuz Türk Hava Yolları bayağı bir geri alım yaptı. Yani burada güçlü şirketlere yatırım yapmak önemli. Güçlü şirketler geri alım yapıyor, başka bir şey yapıyor. Ee, tüm bunlar da fiyatları tekrardan yukarı çekecektir. Yani güçlü şirketler hangileri? Hani bildiğimiz şirketler bunlar. Hani hepimizin bildiği, hepimizin günlük hayatta kullandığı, işte Türk Hava Yolları dedik. İşte uçağa binerken neyi kullanıyorsun? <laughs> Ya Türk Hava Yolları ya Pegasus'a biniyorsun. İşte Turkcell, tabii yatırım tavsiyesi değil, örnek veriyorum. Değil mi? Telefon şey, iletişim. İşte süpermarket, BİM süpermarketi, Migros, Koç Holding. Ya bunun gibi şirketler, geri alım yapan firmalar, bu düşüşlerin bir çıkışı olacak. Beklemeyi bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle kredi ile işlem yapmayın. Borsa yükseliş trendine girse bile kredi ile işlem yapmayın. Kaldıraçlı işlem yapmayın. Kredili işlem, kaldıraçlı işlem bana göre kumarın alasıdır. Bunu da iddia ediyorum. Kumardan farkı yoktur. Onun dışında işte ne dedik? Yarınki emlak videom önemli. Mutlaka izleyin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.